Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. FIFA iki bin yirmi ikide Atletico Madrid kariyeri demek isterdim ama diyemiyorum.
Yani kariyer Madrid kariyeri mi, Sociedad kariyeri mi bilmiyorum ama imzalamadan önce açıklamayı yap istersen, hani neden böyle bir karara vardın?
Yani yaptığım şeyden öncelikle çok pişmanım. Bu kadar büyük oyuncuları aldığım için.
Evet, yani
Çünkü bir tadı kalmadı oyun olarak. Ki yenemediğimiz takımlar tabii ki var ama evet, e,
Barcelona özellikle. Ama o Barcelona'yı buraya Sociedad'la yenersin, emin ol.
yani Real Sociedad'la sözleşme imzalayacağız hiç kariyeri sıfırlamadan direkt Atletico Madrid teknik direktörlüğünden, teknik direktörlüğünden Real Sociedad'a geçiyoruz ve yüz yirmi milyon euro haftalık maaşla geçiyoruz ve onayladık.
Real Sociedad'a geçti. Haftalık
Real Sociedad'ın yeni teknik direktörü Mustafa İltemiş.
neler olacak?
Señoras y señores, les presento a nuestro nuevo manager.
İmzalar atılıyor. Şu adamın sesi ne kadar iğrenç ya.
Ve bir numarası. Yani bir de şöyle bir durum.
Oy, dokuzuncu bak gör. Ya ben işte bunu diyorum ya. Çalhanoğlu gol attı, Celta Vigo yenildi.
Oo, Avrupa Ligi'nde de bir <laughs> UEFA Avrupa Ligi'nde grup maçım var.
Abi bundan sonraki maç da Barcelona'yla.
Güzel ama kadronu bir gör. Yeni bir heyecan bak.
O ya. Evet.
Gerçekten yeni bir heyecan.
Ama takım zaten güzel. Ben biliyorum ya.
Evet. Trippier.
Trippier senin senin var ya. Oğlum ben seni seveyim lan.
Aşağıya gelse Iheanacho bak. Bu santrofor Belotti, hiçbir transfere gerek yok ama kanatlarını bir düzenle.
Evet. Evet.
Yedek kanatlarını al. Kanatların iyi, yedeklerini al.
Sol kanat. Evet, onları düzenleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar. Lenormand Barnex'ta e, kimi yerine alabiliriz?
Nice.
Şimdi şunu yerine alalım.
Sağ beki çıkart.
Iheanacho var.
Sağ beki de çıkartabilirsin.
Şimdi bir sürü şey var ya. Santrafor var. Tamam. Belotti mi oynatalım? Ee, Iheanacho'yu mu?
Belotti ile oyna.
Tamam.
Iheanacho'yu görürsün zaten demek istediğim.
Tamam. Şu an böyle girmeyeceğim. Çünkü düzenlemeye devam et diyorum. Ben seni çok seviyorum. Bebeğim neredesin?
Kim?
Normand. Sence de kim olabilir?
Evet. Lenormand.
Arkadaşlar umarım her şey hayırlısı olur. Newcastle United'la bir de.
Newcastle United.
Ya işte Newcastle.
Ve
Forması iğrenç de bu şeylerin. İkisinin de. Yo, bu güzel.
güzel güzel enfes. Real Sociedad'ı zaten seviyorduk.
Evet.
Yani izleyicilerimize de takiplerimiz, evet takipçilerimize de bir sürpriz olmuştur.
Çünkü eskiden bir Griezmann vardı.
Öyle diye düşünüyorum.
Evet.
Yani neler olacak merak
Ve oyuncuları da bir görmen lazım yani bu maçta.
ya az çok tahmin edebiliyorum.
Ama yani oyuncuları göreceğim maçta Avrupa Ligi maçı olması da biraz garip yani.
Korkutucu değil aslında, adamlar birinci zaten şu an Sociedad.
Evet, Sociedad birinci. Birinci yani.
Oy, Saint James Park'ta.
Depla İngiltere deplasmanındasın.
Evet.
Oo.
Ve ilk yarıya başlıyoruz. Silva verdi Münir'e. Münir verdi Guivera'ya. Trippier sattığımız oyuncu. Le Normand.
Evet.
Buchanan. Gene burada bir Buchanan var.
Bukan. Bukan, Bukan.
Bukan. Shelby. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Bizim şeyde de var. E A'da da var. O şeyde var ya, neydi onun adı? Oy. Joeltin.
Joelinton çok güzel. Normand araya girdi. Oyarzabal. Silva çok güzel döndü kanada Münir. Münir aldı. Gol mü geliyor? Münir geldi. Gol mü geliyor Münir?
Darlow. Mükemmel.
Enfes vurdu Münir.
Mustafa İlkemiş yeni teknik direktörlüğünü yaptı. Real Sociedad'da neler yapacak?
Oyarzabal. Oo!
Oyarzabal.
Top üst ağlarda kaldı.
Nice. Bir de domine olmuş bir takım oldu. İki sezon geçiyor ya üstünden.
Evet. Evet, o da var. Onun avantajı da var.
Lenormand. Evet. Rangers var. Lech Poznan varmış bir de.
Lech Poznan.
O kim?
Hangi takımda unuttum onu.
Oy.
Dikkat et.
Shelby.
Oo, Normand iyi araya girdi.
Remiro.
Güzel girdi. Bir kont
Silva.
kontrol ediş şeklini gördün mü?
Oyarzabal mükemmel bir pas.
Takım oturmuş abi ya. Oyarzabal. Oyarzabal Silva'yı gördü. Silva yumuşak vurdu.
Niye böyle hepsi iniyor böyle? Son iki maçta.
Münir. Son maçta iki gol atmış Münir.
Münir de iyi bir sol kanat.
Kanat. Güzel bir kanat. Bu arada Illarramendi de şeyden geldi ha.
Trippier.
Real Madrid'den geldi biliyorsun değil mi?
Evet. Ee,
Yani zaten Real Madrid'den gitmişti de şeye.
Illarramendi.
Real'e tekrar döndü, Real Sociedad'a.
Yani neler olacak merak ediyorum. Atletico Madrid'i bıraktık koskoca.
Ama eğleneceksin.
Bundan hemen sonra Barcelona'yla maçımız var.
Eğlenirsin ama eğlenirsin yani. Demek istediğimi anlarsın sen de. Küçük takımlar her zaman daha iyi.
Oy.
North'un gözüne sokacak.
Havangi. Havan.
Shin Shan Shon. Lewis.
Lewis. Güzelmiş Lewis.
Dikkat et. Joelinton ve kontra atak. Belotti kanada güzel döndü. Münir ama sprinter bir oyuncuymuş bak hızla. İçeri ortaya aç. Arkada Oyarzabal.
Oyarzabal.
Teknik direktörü Mustafa İltemiş'e hoş geldin diyor adeta. Ve teknik ekibe doğru gidiyor ama geri tekrardan vazgeçti.
Güzel güzel Oyarzabal.
David Silva.
Illarramendi. Güzel. Kaç gol olmuş?
Takım iyi ama.
Merak ediyorum. Son maç. beş maçta üç gol.
beş maçta üç gol Avrupa Ligi'nde iyi.
Bayağı iyi. Sol kanat. Sağ kanat mı? Sol kanat mı? Sağ kanat.
Sol. Sol.
Ha, pardon doğru.
Güzel.
Guevara.
Bence yenersiniz ya.
Ya bence de yeneceğimizi düşünüyorum.
Önemli olan Barcelona maçı.
Evet.
<laughs> Atletico'da evet.
İllallah ettiğimiz Barcelona, Atletico Madrid'de yenemediğimiz Barcelona'yı Sociedad'da yenebilecek miyiz? Ben çok merak ediyorum yani. Yani şu an tüm maçlardan önemli. Bir de şans eseri de olmuş olabilir aslında ya.
Nasıl?
Bizi bekliyormuş gibi Barcelona.
Olabilir.
Oy.
Oo.
Pereira, Remiro.
Kaleci bu arada kimdi?
Remiro'yu hatırlamıyor musun?
Evet.
Bize ne zorluklar çektirmişti Madrid kariyerimizde.
Güzel çıktınız.
Tiki taka, tiki taka.
Çok güzel çıktınız. Oyarzabal. Oyarzabal döndü.
Ah be, araya bırakırım dedim de girmedi.
Hata. Evet. Fark ettim ama Almiron.
Oy, Olimpia. Shelby.
Oo, güzel hata çıktılar.
Lenormand mu? Yok, Normand değil yani.
Güzel çıktılar. Shelby. Güzel. İnşallah el olmaz.
Yok yok yok, güzel aldı.
Silva. Silva, Belot, Belotti de kötü değil. Bak biraz da onunla da oynayabilirsin söyleyeyim. Münir.
Münir. İyi kovalıyor, iyi kovalıyor.
İyi giriyordu araya. Evet.
Sevdim yani.
Sanki böyle kulüp Brugge'den sonra kendine gelmişsin gibi hissettim ben. Oynamadan zevk alıyorsun şu an. <clears throat>
Yani zor bir takım değil. Kulüp Brugge'de sen de fark ettin yani onu.
Evet. Yo yo belli zaten.
O orada bir sakatlık gibi bir şey oldu.
Belotti. Belotti güzel döndü Silva'ya. Silva.
Faul değil mi? Ben faul olur diye bıraktım ya. Joelinton.
Joelinton araya girdin. Güzel. İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
İlk yarı güzel. İlk yarı bir sıfır. Bence ikinci yarıda da yenebilirsin ya.
Yani oyuncuların overall'lardan kötüsü yetmiş sekiz ile yetmiş dokuz yani.
Kaliteli bir takım ama. Real Sociedad yıllardan beri bildiğimiz
Çok iyi de değil, çok kötü de değil ama hep bir böyle domine bir oyuncu çıkartabiliyor.
çizgisi var takımın yani.
Evet.
Hani anlatabiliyor muyum?
Çok da şey yapmayalım diyor.
Hani böyle bir sezon iyi oynayıp bir sezon kümeye düşmeye oynamıyor. Hep ortalarda, hep bir standartta.
sekiz yedi
Evet. Çok güzel. Belotti içe girseydin sıyrılıp.
direkt girer mi diye düşündüm ama bir de oyuncuları tanımaya çalışıyorum şu an.
Bir. Evet.
Kim nerede nasıl daha iyi.
Iheanacho da iyi güzel bir santrafor ve şeyden geldi biliyor musun?
Joelinton,
Onu bilmiyorum ama e, Leicester'dan aldı.
Remiro. Doğru.
Real Sociedad.
Bilmiyorum.
Ama Oyarzabal, Oyarzabal birazcık daha böyle santrafor olarak oynuyor gibi.
Santrofor değil de yani e, önceden Oyarzabal kanat mıydı? Evet pardon kanattı doğru. Kanattı. Güzel bir pas. Belotti ama kimse yok.
Kimse yok. Manquillo. Bu maçı zaten yenersek çok iyi. Diğer takım yani ismini unuttum. Lenchfeld miydi?
Lech Poznan.
Lech Poznan aynen. yedi puanı var.
O da çıkıyor.
Bizim de dokuz puanımız var. Biz zaten bu maçın en sonra çıkıyoruz. Ve neler olacak merak ediyorum. Yenebilecek miyiz bu sene?
Shelby. Shelby Liverpool'da da oynadı değil mi?
Evet.
Evet. Zaten Liverpool'dan hatırlıyoruz. Pardon özür dilerim. Ibanez güzel girdi. Guevara. David Silva. Silva çok güzel bir pas çıktı.
Oy.
O da Oyarzabal'a. Oyarzabal içe kat etti. Oyarzabal. Oyarzabal.
Belotti'yi düşündüm de.
Farkı açabilirdi. Bir de Iheanacho'yu al. Dakika altmış üç.
Alacağım.
Oo.
Oy, ben orada oyuncu olmaz diye düşündüm. Nasıl?
Zubelada mı?
Nasıl?
Güzel.
Q ile kontrol ettim.
Oo, Münir'den çok enfes bir pas Oyarzabal'a. Oyarzabal içe girdi. Oyarzabal!
Ne verdi ama be.
Iheanacho'nun oyuna girme vakti geldi. Ve bir de Iheanacho'yu gör.
Ne verdi öyle?
Merino'yu
Böyle oynatacağım Merino.
bakalım.
İki önümüzü değiştirelim. Ve Iheanacho daha iyi gibi.
Genç ya. Iheanacho.
Oyarzabal.
Iheanacho aldı. Iheanacho iyi indirdi. Oyar Merino.
Çok güzel kurtardı.
Enfes paslaşmalar.
Çok güzel kurtardı. Helal olsun. Güzel. Lan.
Bunlar ne yaptı öyle?
Vallahi ben de anlamadım. Ama bak Merino ile Iheanacho'nun Willock.
Araya girdi. Nah be.
Gene çıktı Barcelona.
Sonraki maç.
Koş. Iheanacho.
Oo, girdi ya araya be.
Güzel güzel.
Sevdin takımı.
Ya sevdim ya. Zaten seviyorduk da biz. Remiro. Nasıl Remiro?
Güzel.
Ama değişmiş topluca. Eskilerden kimse kalmamış.
Bir Silva var. David Silva.
Silva'yı hatırlamıyorum. David Silva mı?
Evet.
O daha yeni olan mı?
Evet.
O kimdi ya? Unuttum ben.
David Silva Manchester City'deki. Real Sociedad'da Manchester City'ye transfer olmuştu. İyi hatırla.
Hatırlamıyorum. Cidden hatırlamıyorum.
Oo.
Çok iyi paslar çıkartıyorlar be.
Iheanacho vur buradan. Iheanacho!
Oy!
Al o topu, almıyor musun?
Bir daha attı golü. Hakem belki bunu saymaz diye bunu da attı.
Çok güzel.
Güzel vurdu ama.
Çok güzel vurdu. Ne bunların bu tribün sevdası. <laughs> Hep oraya oturuyorlar. Ama ne paslar çıkartıyorlar. Şu pasa bakar mısın? Ama tabii gerçek bir santrafor gibi topu alışı da önemli.
Ama tam bir şey söyleyeyim mi? Barcelona'yı yeneceğin o maç bu maç işte. <laughs>
Deplasmanda İngiltere'de galip dönüyoruz.
iki sıfır.
Barcelona, bu arada Barcelona'nın stadı Camp Nou varmış oyunda.
Var mıymış?
Var. Ama neden B stadyumunda oynuyoruz onu bilmiyorum.
Acaba biz tam sürümünü almadık diye bize vermiyorlar.
Hayır be, onunla alakası yok. Elvedi.
Elvedi.
Saat kaç oldu bu arada? Bir saati merak ediyorum. Normal saati söyler misin? iki mi bir mi?
Saat bir kırk beş.
Güzel. Vlog.
Vlog attı bunu. Oo.
Güzel. Kaleciyi çıkarmam onu panikleştirdi ve istediğim gibi de oldu. Ve İngiltere'de ilk maçımızda Real Sociedad'la Avrupa Ligi'nde Newcastle United'ı iki sıfır yeniyoruz ve teknik direktörlük kariyerimize Manchester City diyor. Porto diyor.
Welcome to cehennem.
Nice. Nice. İstediklerimiz olacak. Hala kaldırma şansımız var derken ama şu. Real Madrid ne yaptı acaba? Kaç puan yaptı? Nice. kırk yapmış adamlar. Biz daha yirmideyiz. otuzu görmemişiz.
yirmi dört puanım var, adamlar kırk.
Şu formaları değiştirmemiz lazım.
Formaları değiştir.
Bu sefer biz mi değiştirelim illa hep ya?
Onlar Barcelona değiştirsin. Beyazı alsınlar.
Beyaz mı?
Aynen aynen bu, bu. Bunu giydir.
Tamam. İstediğim gibi olsun ve N'Golo Kante var.
Bakalım.
Bu maçta yenebilecek miyiz onları? Çok merak ediyorum ya. Allah'ım bu saha nedir ya?
Çok basitleştirmişler ama ya.
El Libertador. Gördün mü?
Kendi sahasında oynamıyor o zaman.
Evet. Ama gerçekte oynuyorlar. Bu formalar da bayağı iyiymiş.
Keşke değiştirmeseydim.
Yoksa görünüyor ya en azından.
Luuk de Jong. <clears throat>
Bence Luuk de Jong muydu? Freddy Luuk de Jong muydu?
Frenkie.
Frankie pardon. Osayi Samuel. <laughs> Aklıma nereden?
Samuel nerede? Samuel seni mi aldı? <laughs> Olsay bu olsay mı acaba?
Olsa.
Rüyalarındaki olsay mı?
Oha.
Coutinho.
Le Normand. Seni biliyorum.
Hadi.
Trippier.
Hadi kendine gel.
Trippier. Silva.
Silva. Belotti. Belotti çok iyi sıyrıldı. Silva aldı. Belotti çok iyi aldı. Oyarzabal aldı. O maç bu maç mı Oyarzabal?
Oyarzabal bu maç mı maç dediğin an direkt topu kaptırdı. Bayağı da iyi forma seçimi varmış abim. Teşekkür ederim. Şu an sadece gözlerim değil, birazdan Barcelona tarafından arkamdan da kullanacağım.
Ama ben böyle olacağını bilmiyordum.
Ya böyle olacağını nasıl tahmin edemezsin? Göz var, nizam var.
Bu kadar. E o zaman sen durduraydın. Sende de göz var, nizam var.
<laughs> Ben seni kırmamak için seçtim.
Güzel girdiniz araya. <laughs> Pardon.
Hangisi benim oyuncum? <laughs>
Barcelona almış topu. Ben de diyorum ki ne? Güzel girdin araya. Belotti. Hadi. Silva çok güzel ekstra paslar atıyor. Münir. Çok iyi. Son sprinti atmasan daha da iyi olurdu.
Real Madrid kırk puan. Oğlum bu takımı ne yapabiliriz biz ya?
N'Golo Kante.
Bunların üzerinden harbiden alamayacağız ha. Şaka maka yani.
Kante gole gidiyor bu arada.
Onları vurdurma Normand.
Oo.
El var hocam, el var.
Elvan.
Bırak. Oha. Neyse çok güzel. Çıkarız en azından. Hangisi benim oyuncum?
Trippier.
Devam. Nice.
En azından taç kullanıyorsun.
Hangisi benim oyuncum?
Aha işte. O kadar da abartma, belli oluyor. Biri pembemsi, biri mavi.
Neresi böyle?
Abartma yani.
Ya maç esnasında öyle olmuyor işte. Biri pembemsi, biri mavi. Dört tanesi.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Yani Real Sociedad daha iyi tepki veriyor şeye ha. Illarra. Illarra içeri girmeye mi çalıştı? Illarra keşke öyle bir pas deneme yapmasaydın. Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Ben ona vermeyecektim zaten. Andre Silva'yı, David Silva var ya.
Hı hı.
Ona verecektim. David Silva hangi Silva ya? Unuttum ben.
Hatırlarsın da şimdi aklına gelmiyor. Osama Dembele güzel girdin araya.
Yok. Barcelona oyuncular. Şimdi sizi ezmek de istemiyorum.
Hadi.
Siz kafa olarak çok kötüsünüz. Pike değilsiniz siz.
Belotti. Güzel Silva'yı gör. Sil Illarra. Oo, offside.
Abi ben şunu benim oyuncum sandım yemin ederim.
Senin oyuncun zaten.
Hayır o N'Golo Kante.
<laughs> Kante sen miydin?
Ya uf abi ya.
Hangisi benim?
Abartma. Maçı yenilir şimdi formadan dolayı yenildim de. Hemen manayı bana atar.
Hayır. Hayır ama kötü değil mi şu an?
Hayır iyi.
Neresi ya?
O kadar kötü değil ama. Senin ağlayacağın kadar kötü değil.
Ya.
Biri koskoca pembe, biri mavili.
Neresi pembe onun ya?
Pembe değil mi Barcelona?
Açık eflatunu.
<laughs> Neyse o da pembeye yakın bir renk değil mi?
<laughs> Açık eflatun rengi neydi bu arada?
<laughs> Nasıl yani? Nasıl yani? Oo.
Kardeşim dur. O Remiro seni bırakmaz.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Oo. Hiç. İko gibi hiç.
İbni.
Kur'an.
Hadi başlayalım. Artık bir ısınalım.
Yani şu forma morma muhabbetinin altına sığınmaya geç. Oyna. Adam akıllı oyna. Sikerim bak şimdi.
Belotti.
Yanaço'ya.
Umtiti. Ba <laughs>
Umtiti. <laughs> Umtiti. <laughs> Ama ismi çok güzel değil mi? Umtiti.
Beni güldürmeyi bırakır mısın artık? Şu maça Memphis Depay dikkat çekiyormuş. Yani şu an çok dikkat çekmeye başladı. Aa ben daha yeni Osama Dembele derken Osayi sandım. <laughs>
Gol.
Ya onlar kafa vuruşunda kötüler. Ya kötüler yani, şimdi buna alışmalar lazım. Hepsinin boyu bir elli. Çakma Messi gibi de <laughs>
Tekrardan Messi'nin dönme ihtimalleri varmış.
Yok öyle bir şey yok.
Açıkladılar mı?
Evet.
Oo, Belotti çok iyi aldı. Belotti, Belotti.
Ters siktir git lan.
Ter Stegen, Yanaço'ya.
Alacağım da alacağım. Koş. Onu tut. Pardon. Yok. Daha iyi ataklar yapabiliyoruz en azından. Onun farkındayım yani. Oha.
Oyarzabal, Oyarzabal keşke vursaydı.
Kötü. Walker'ı da almışlar be.
Evet evet. Sıradaki maç da Real Madrid'de.
Şaka yapıyorsun.
Öyle bir seni güldüreyim dedim yani.
Bayağı güldüm şu an. Kahkaha atıyorum. Aa, gol atarlar şimdi bak bana.
El var.
Offside mi?
El var.
İyi mal. Ver belki bir şans. Ya <laughs> gerizekalılık yapma.
Oo!
Pjanic mi?
Güzel.
Pjanic. Nerede o?
Kiralık ya Beşiktaş'ta.
Nerede o şerefsiz?
Hadi. Hadi gol at.
Oğlum oyuncu
Memphis bak hadi al o Iheanacho'yu al. Umtiti onu geçemez.
Lenglet Illarramendi.
İyi yorulmuş.
Oğlum ne oğlum, adam ölmüş. Belotti, Iheanacho.
Iheanacho sol kanatta al. Bari ne teks ya. Hadi oyna.
Ben Pjanic'le bir ara konuşmuştum. Normal ben bir araya girelim. Beni al diye yalvarıyordum adeta. Ben dedim sen yerinde dur dedim. Alacağız zaten ben seni. Abi cidden gerçek Barcelona gibi paslaşmadılar mı? Baksana şuna. Bu ne lan? <laughs> İzledik. Gene abi bunları yenemeyiz ki abi. Ya aslında oynasak alabileceğimiz takımlar ama.
O Barcelona, bu Barcelona işte.
<laughs> İşte o Barcelona, bu Messi'li Barcelona vardı ya bir ara.
Evet, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört falan.
Suarez'li. Suarez, Muarez. Ama oyunun yani dediğim gibi.
Bir mantalitesi ya bu. Gerçekten ciddi anlamda değil. Ama ben nasıl yendim Galatasaray'la bunları?
Ama şimdi Galatasaray'da dört sezon geçmiş. Bunlarda bir sezon var daha.
Evet, o da var.
Yani şimdi onunla bunu kıyaslamak saçma olur.
Hadi bari beraberlik golünü at. Çok güzel be. Silva çok iyi aldı. Beraberlik golü gelir ya. Atarsın bence. Umtiti Umtiti'ye dikkat et.
Heyecanlandırdı şerefsiz beni. Umtiti midir, mumtiti midir, mumutittir midir? <laughs>
Gol. El var.
Tatlı.
Piçer döver gibi dövdün, yemin ederim adam. Osama Dembele.
Aha, Kun Agüero.
<clears throat>
Da oğlum Agüero sen ne geziyorsun burada ya? Abi çok oynarken zevk aldığım oyunculardan biriydi iki bin on üçte ya.
Evet ya.
Zaten defans arkasından çıkmıyordu değil mi? At. Hocam offside. Siktir git ya.
Offside. Offside, offside. Offside.
Öyle normal pas olamaz ya. Sen de açılacaksın mı? Ya oğlum bir tane. Adam bir bırakın ya. Ne? Hı, tamam.
Çok güzel. Hadi. Merino. Ver kanada. Iheanacho. Hemen el kaldırıyoruz bu çocuğu kim?
Onun numarasını aldı. Arayak. Arkadaşlar çıkacak mısınız artık?
Bence atarsın. Atarsın bence. Silva içeri Iheanacho'ya ver. Iheanacho!
Yıkıldı Osama Dembele. Ve bütün Barcelona yıkıldı.
Nice. Nice. Iheanacho.
bir bir. Allah'tan en azından Keleşi Iheanacho. Onu biliyorsun değil mi? Ay, yani adını Keleşi.
Keleşmiş adamın adı bir adı
Güzel vurdu.
Biraz daşaklıysa.
Güzel vurdu yani.
<clears throat> Madrid Villarreal'le maçımız oğlum, özledim ben Madrid'i şimdi de. Kaydetmeden çıksak. <laughs> Oo, üçüncü olmuş kral.
Kral.
Biz de beşinciyiz. Sağlık olsun.
Geliyoruz.
Aynen. Yarına bir gün falan geliriz. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu izleyip kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.